Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. An itibariyle Kütahya, Simav ve Gediz'e gidiyoruz. Yarın oradaki fen liselerindeki, Anadolu liselerindeki öğrencilerle buluşacağız. Sonrasında belki bu videoyu izliyor olacaklar. Vay be hoca bize gelirken ne kadar heyecanlı ve bizlerle buluşacağı için sevinçli diyeceklerdir. Şimdi arkadaşlar yoldayız. Yolculuk esnasında birazcık araba sesi gelebilir ama bunları kulak asmadan şimdi çözeceğim soruları nasıl yorumladığıma bakmaya çalışın. Şu on beşinci sorunun çok öğretici olacağını düşündüğüm için ve ÖSYM'nin öncüllü üçgen sorularını son zamanlarda sürekli karşımıza çıkardığını gözetirsek bu soruyu dikkatli bir şekilde benden dinleyin. Önce şekil biri bir yorumlamaya çalışalım. B A C açısı, evet o kendisi alfa olsun. Ee, A B C açısı vatandaş ben senin iki katınım, iki alfayım diyor. Ve B N'nin açıortay olduğunu söylüyor. Demek ki evet alfa alfa bölüyoruz ve aynı zamanda aracın ön takımına da zarar veriyoruz. Şekil birde verilen A B C üçgeni B N boyunca kesiliyor. Şimdi şu B N boyunca şuradan kestik. Tamam. A B N üçgenini sabit tutuyoruz. B N C üçgeni şekil ikideki gibi A N kenarına iki farklı şekilde yapıştırılıyor. Şu A N kenarına yeni konumları D ve E oluyormuş. Hmm, tamam. Şimdi kimin yeni konumu? C noktasını. Bakın şu C noktası arkadaşlar. Üçgeni biraz büyüttüğümde az önce nasıldı? A B N üçgenini sabit tuttuğumda o tam da şuradaydı arkadaşlar. Şu C. Şimdi diğer iki kenara, tamam mı? A N kenarına iki farklı şekilde yapıştırıldığında ne oluyor? Ee, bir C tarafında oluyor. Bir de E tarafında oluyor. Şey, bir D bir E tarafında oluyor. Şimdi sorunun verdiklerini yorumlamaya çalışalım. Şimdi ilk olarak yorumlayacağım şey A B N üçgeninin alfa alfadan oluşan bir ikizkenar üçgen olması. Bakın bunu kaçırdığımız zaman, çünkü neden? Şuradan kopardığımız zaman ne yapıyoruz? Şuraya yapıştırmışız. Bir şöyle yapıştırmışız. Bunu almışız. Bir şöyle yapıştırmışız. Tamam mı? Aynı şekilde bir de almışız. Daha yukarıya doğru şöyle yapıştırmışız. Şimdi aslında yaptığımız şey bu. Yani hocam aslında sen şu alfalı kenarı bakın buraya da buraya da yansıtabilirsin. Çünkü finalde şuralar C noktaları diyebilirsiniz bana arkadaşlar. Peki bakalım. Üçünü de bir noktaya aldığımız şu soruda alfaları bir yerleştirelim. Bakın alfa, alfa, alfa. A B N üçgeninde burası da alfaydı. Şu eşitlikleri koyalım arkadaşlar. Peki bakın şurada bir açıortayımın olduğunu daha görüyorum. A D neymiş arkadaşlar? N A E açısının açıortayı. Bakın şunu A D'nin N A E'nin açıortayı olduğunu söyledik. iki doğru. N E doğru parçası A N D'nin açıortayı mı? Onu kontrol edeceğiz şimdi. A B C ile A B D de eş üçgen mi ona bakacağız. Şimdi bakın A B Ve C nerede A B C? A B C üçgeninin kendisi bakın bu. Bu üçgenin aynısı aynı zamanda A B D'nin de kendisi değil mi arkadaşlar? Evet, iki alfa alfa üçgeni. Burada da karşımda zaten iki alfa alfa aynı üçgenin sadece farklı konumlanmış haliyle karşılaştık. Şimdi N E'nin açıortay olup olmadığını size anlatmaya çalışacağım. Alfa alfa bakın şurası iki alfa olduğunu biliyoruz. Şimdi peki biz bunu buraya nasıl yerleştireceğiz? Bakın arkadaşlar demin soruda alfa iki alfa üçgeni diye iki alfası buradaysa artık o alfa burada. Dolayısıyla şurası alfa. İki iç açının toplamı komşusu olmayan dış açı. Demek ki buraya da alfalık kısım kaldı. Bakın şurada da bir açıortay. N E'nin de açıortay olduğunu söyledik. Üçü birden doğruydu. Katlamanın döndürmeyle olan ilişkisini bir soruda taramış. Sizlere de bazı bilgileri hatırlatmış olduk diyoruz. Başka bir soruya geçiyoruz. Sınav ayarı işlerde bir Ö S Y M tarzı on birinci soruyla beraberiz. Bu tarz sorularda artık zorlandığınızı düşünmüyorum. Ö S Y M'nin de stili buradan evrildi ama artık sadece temel bilgilerin kullanıldığını bilmeniz adına bu soruyu da çözmek istiyorum. A B C ikizkenar dik üçgeni zaten sorulan soruya da çok benziyor bu. Dünyada da örnekleri olan bir soru. Şimdi ikizkenar dik üçgeni katladığımızda B köşesi D C boyunca katlandığında B C kenarı A C kenarı üzerine gelmektedir. Bir kere açılarla ilişkimiz çok fazla yok. Sadece arkadaşlar şunun açıortay olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Biz şöyle buranın kırk beş, şuranın kırk beş olduğunu, oran sorduğu ve iç kenar vermediği için biz kenarlara ikişer birim diyelim. İkişer birim. Burası da iki kök iki olsun. Dolayısıyla şurası iki. Şu an artık açıortay olduğunu biliyoruz. Buranın tamamı iki kök iki. Burası x ise burası da x kadar katlandı. Tamam mı arkadaşlar? Tamamı iki idi. Burası da iki eksi x oldu. Şimdi arkadaşlar biz açıortayda ne biliyoruz? Açıortayın kolları ayırdığı kenarlara olan oranları birbirine eşit. iki kök ikinin iki eksi x oranı aynı zamanda ikinin x oranına eşit. İçler dışlar çarpımı x çarpı iki kök iki eşittir. iki kere iki dört eksi iki x. iki x'i buraya aldığım zaman iki x artı iki kök iki çarpı x eşittir dört. ikiye böl. X artı kök iki çarpı x eşittir iki. X parantezinde bir artı kök iki eşittir iki. X eşittir iki bölü kök iki artı bir. Tabii ki eşlenikle payı paydayı çarpıp kök iki eksi bir ile çarptığımda x'in iki kök iki eksi ikiye eşit olduğunu söyleyeceğim. Tamam. Şimdi A D bölü B C'yi istiyor değil mi arkadaşlar? Evet. B C'ye ne demiştik? iki birim. Payda iki birim. A D benim iki eksi x dediğim şey. X'i iki kök iki eksi iki buldum. iki eksi x yani iki eksi iki kök iki eksilik artıya döndü. Ne oldu? dört eksi iki kök iki olmuş oldu. Pay kısmına da dört eksi iki kök iki yazıp bunu ikiye böldüğüm zaman sonun cevabının iki eksi kök iki olduğunu Bulacağım. Hem eşlenik bilgisi var, hem oran var, hem katlama var, hem açıortay bilgisi var. Dolayısıyla bu tarz bir sorunun da artık sizler tarafından çok kolay yapıldığını düşünüyorum. Artık daha çok dokuzuncu soru gibi temel benzerliğin kullanıldığı ama kendine has bir hikayesi olan soru soruyor Ö S Y M. Bunları kolay soru olarak gözetiyor. Akçalıyorum da çok daha orijinal sorularla üçgenlere devam edeceğiz ama bugünün duyurusu hamleleriyle geometri kanalında belki de şimdiye kadar gördüğünüz en detaylı üçgen konu anlatım kampı yapılacak. Açıklamalarda, videolarda sizlere gün gün P D F'leri hediye edeceğiz arkadaşlar. Çok rahat kampı takip edebileceksiniz. Kitabı alan arkadaşlar tabii ki daha fazlasıyla karşılaşacak ve diğer sorularımızı da çözme imkanını bulmuş olacak. Zaten biliyorsunuz kitabın diğer kısımları yazarımız tarafından çözümlüydü YouTube kanalımızda. Ama hamleleriyle geometri kanalında da geometriye dair ben her şeyi halletmek istiyorum diyenler bu yolu bizle beraber yürüyebilir. Çok yakında kampın duyurusu Şükran Hoca'nın kanalında sizlerle olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edip abone olup sorularla alakalı görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.